Hacım geçti.
Evet sayın seyirciler, müthiş bir orta Ronaldinho usulü.
Hop. Şuu.
Ne oldu lan?
<laughs> Kırdı eşek.
Çektin mi daha?
He.
Devam et.
Yakaladın yani beni.
Seni yakalayamadım.
Devam et.
Amına kodum.
Şimdi sıra bende.
Her zaman mı yatacağız
Bilmiyorum, yakaladım herhalde Feridun inşallah.
İnşallah. Bak bir daha öyle çıkmaz. İleri git lan.
Heh.
Devam ediyor mu?
İleri git.
Evet.
Burada artık sen daha hala.
Hacım yine ortaya açıyor.
Bırak.
Hop. Şuu.
Çektin mi? Yeter çektin.
<laughs> Lan.
Topu keseriz Mesut.
Nereye gittiği önemli değil.
Topun gittiği yer önemli değil.
Önemli olan. Hop!
Bırak.
Bırak!
Of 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 of. <laughs>
İki tane ahraz koyuyorsun orada.
Evet, bu en önemli görüntü buydu. <laughs>
Bu beyinle gol atacak.
Bunları topçu diye sahaya koyanım ben.
Önemli olan buydu arkadaşlar.
Bunları topçu diye sahaya koyanım.
Hadi artık yeter ya, biriniz şu makinenin başına geçin.
Sen oynama. Hacımı da çek arada.
Herkes öyle vuramaz.
<laughs> Aklı kalmasın.
Hacımı çekmez mi la?
Topu yerlerim ya.
Kornenin üstadı o.
Ötersen anam ayağı top oynamasından.
Bak şimdi. Mesut bunu güzel çek.
Bırak. Ya.
<laughs> Çektin değil mi? Çektin.
Serhat gel buraya gel, biraz da sen çek.
Harika.